Bu yaşa erdirdin beni. Gençtim, almadın canımı. Ölmedim genç olarak, ölmedim beni leylak büklümlerinin içten ve dışarıdan sarmaladığı günlerde. Bir zamandı. Heves ettiğim gölgemi enginde yatan o berrak sayfada gezindirsem diye ölmedim. Bir gençlik ölümü saklı kaldı bende. Vakti vardıysa aşkın onu beklemeliydi. Genç olmak yetmiyordu Fayrap sevişmek için. Halbuki aşk başka ne olsundu hayatın mazereti? Demedim dilimin ucuna gelen her neyse. Vay ki gençtim, ölümle paslanmış buldum sesimi. Hata yapmak fırsatını Adem'e veren sendin. Bilmedim onun talihinden ne kadar düştü bana. Gençtim ve ben neden hata payı yok diyordum hayatımda. Gergin bedenim toprağa binlerce fışkını saplar idi. Haykırınca çeviklik katardım gökyüzüne. Bir düşü düşlere dalmaksızın kavrayarak, bulutu kapsayarak açmadan buluta içtekini, tanıdım Ademoğlu kimin nesiymiş. Ter döküp soru sormak nereye sürüklermiş kişiyi. Çeşme var kurnası murdar, Yazgım kendi avcumda seyretmek kırgın aksimi. Gençtim ya ne fark eder deyip geçerdim. Nehrin uğultusu da olur, dalların hışırtısı da. Gözyaşı, çiğ tanesi, gizli dert veya verem ne fark eder demişim. Bilmeden farkı istemişim. Vay beni leylak kokusundan çoban çevgenine, Arastadan ırmaklara çark ettiren dargınlık. Yola madem çöllerdeki satrabı yalvartmak için çıkmıştım, hava bozar, yüzüm eğik giderdim yine. Yaza doğru en kuduzuyla sürüngenlerin sabahlar yola devam ederdim. Gençtim, işte o şehrin yatık raksından incinen yine bendim. Gelip bana çatardı o ruh, tutuşturucu yalgın. Onunla ben hep sevişecek gibi baktık birbirimize. Bir kez öpüşebilseydik Dünyayı solduracaktık. Oysa bu sürgün yeri, bu pıtraklı diyar, Ne kadar korkulu yankı bula gelmiş gizlerimizde, Hani yok burada yanlış yoklayacak hiç aralık, Bütün vadilere indik bir kez öpüşmek için, Kalmadı hiçbir tepe çıkılmadık, Eriyeydik nesteren köklerine sindiğimizce, Alıcı kuş pençesiyle uçarak arınaydık, Ah bir olaydı diyorduk vakar da yok sanaydı, Doğruydu böyle kan telef olmasın diye çabalamamız Ama kendi çeperlerimizi böyle kana buladık Gönendi dünya bundan istifade Dünya bayındırladı Bir yakış, bir yanış tasarımı beride Öte yakada bir beni Adem Her gün küsülü kaldık Bunca yıl bu gücelik macera beni tutuklu kılan Artık bu yaşa erdirdin beni, anladım Gençken almadın canımı, bilmedim. Demek gökten alsa bile tohum yürekten düşecekmiş. Çünkü hataya bağışık büyük hatadan beri nezaret yer. Çiğ, tanlansı, çiğ tanesi sanmak ne cüret, gözyaşıymış. İnsanın insana rapt olduğu cevher. Şimdi ne yapsam dedirtme bana ya Rabbi. Taşınacak suyu göster, kırılacak odunu kaldı bu silinmez yaşamak suçu üzerinde bileyim hangi suyun sakasıyım ya rabbel alemin tütmesi gereken ocak nerede